I ışık şiddetindeki noktasal ışık kaynağının önüne D yarıçaplı küresel bir camın bir kısmı şekildeki gibi yerleştirildiğinde O noktasındaki aydınlanma şiddeti E, çemberdeki ışık akısı Fi kadardır. Sadece D mesafesi artırılırsa E ve Fi nasıl değişir arkadaşlar? Şimdi O noktasındaki aydınlanma şiddeti ve çemberdeki ışık akısına geçmeden önce diyelim ki ben şu noktada ışık kaynağım olsun. Sonuçta uzaklaştırıyorum ya. Biraz daha görünür halde olabilmesi için yakınlaştırdım. Başlangıçta şekildeki gibi şöyle 4 tane ışık ışını gönderdiğimizi düşünelim. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Ben buradaki ışık akısına ne diyeyim? Fi kadar diyeyim. Ondan sonra alayım şuradaki kaynağı uzaklaştırayım, şu noktaya getireyim. Arkadaşlar aynı şekilde bakın şuradaki ışık ışını artık nereye gitti? Boşa gitti, yakalayamadı. Buradaki nereye gitti? Boşa gitti, yakalayamadı. Sadece hangisini yakalayabildi? Şuradaki 3 tanesini, hatta 2 tanesini yakalayabildi. Dolayısıyla artık daha önce 5 tane ışık ışını yakalıyordu. Şu anda kaç tane ışık ışını yakalıyor? 2 tane ışık ışını yakalıyor. Dolayısıyla fi ne olur? Azalır. Fi'nin azaldığını rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Peki aydınlanma şiddeti dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Aydınlanma şiddeti dediğimiz şey ise asıl formülümüz bu. Delta fi bölü delta A. Yani hani alan diyelim. Birim alandaki ışık akısı olarak ifade edebiliriz. Alan değişmedi. Fi azaldı. Dolayısıyla E de azalmış olur. Noktasal ışık kaynağı için E'yi ben şu şekilde de yazabilirim. E eşittir I bölü D kare şeklinde de yazabilirim. Burada I'nın değişmediğini görüyorum. Mesafe artmışsa o zaman aydınlanma şiddeti de her halükarda ne olur? Azalmış olur. Cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar.